on üç Haziran Cuma iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerji dolu bir gün başlıyor. Kendinizi oldukça cesur ve teşvik edici hissediyorsunuz. Yeni projelere başlamak için harika bir zaman, yaratıcı fikirleriniz etrafınızdakileri etkileyebilir. İletişim becerilerinize dikkat çekebilir ve sosyal çevrenizde öne çıkabilirsiniz. Ancak düşüncelerinizi ifade ederken biraz daha dikkatli olmanızda fayda vardır. Bazı kişiler sizi tam olarak anlamayabilir. Aşk hayatınızda ise samimi ve içten tartışmalar ilişkinizi güçlendirebilir. Partnerinize karşı duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Yeni başlangıçlar için kendinize biraz cesaret tanıyın. Günaydın boğalar. Bugün finansal konuları ele almak için ideal bir gün. Maddi konularda yapacağınız planlamalar, gelecekteki hedeflerinizi daha net bir şekilde belirlemenize yardımcı olacak. Kendinizi güvende hissetmek için sağlam adımlar atmayı tercih edebilirsiniz. İlişkilerde ise sevdiklerinizle olan iletişiminiz güçleniyor. No. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Onlarla geçireceğiniz kaliteli zaman aranızdaki bağı daha da kuvvetlendirebilir. Bugün ruhsal ve bedensel sağlığınıza odaklanmanız gereken bir zaman dilimindesiniz. Meditasyon yapmak veya doğa yürüyüşleri planlamak hem zihinsel hem de fiziksel enerjinizi tazelemenize yardımcı olacaktır. D. Kendi ihtiyaçlarınıza önem vermeyi unutmayın. Sevgili ikizler, bugün sosyalleşme potansiyeliniz yüksek mi? Arkadaşlarınızla bir araya gelmek veya yeni insanlarla tanışmak için harika bir gün. İletişim yeteneklerinizin ön planda olacağı bu süreçte düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bunun yanı sıra kişisel projelerinize odaklanmak için de zaman ayırmalısınız. Yaratıcı düşünebilme kabiliyetiniz sayesinde yeni fikirler geliştirerek bunları hayata geçirme fırsatınız doğabilir. Duygusal ilişkilerde ise partnerinizle yapacağınız açık bir konuşma aranızdaki bağları güçlendirecek. İçten ve samimi bir iletişim kurarak sorunların üstesinden gelmek için bugün uygun bir zaman. Unutmayın, düşüncelerinizi ifade etmekte özgürsünüz. Bugün yengeçler için duygusal bir gün olabilir. Sevdiklerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek için çeşitli fırsatlar bulabilirsiniz. Ailevi ilişkilerinizde sıcak ve samimi anlar yaşanabilir. Bu, geçmişte yaşanan bazı anlaşmazlıkların üstesinden gelmek için bir başlangıç noktası olabilir. İş hayatında dikkatli olmanızda fayda var diyor. Beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle esnek ve uyumlu olmalısınız da. Ani değişimlere açık olmak size avantaj sağlayacaktır. Ayrıca kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Rahatlamak için sanatsal bir aktivite veya doğa yürüyüşü iyi gelecektir. İçsel huzurunuzu bulmak için meditasyon ya da yoga gibi yöntemleri deneyebilirsiniz. Kendinizi yeniden enerjiyle doldurma fırsatına sahip olacaksınız. Bugün aslan burçları için enerjik ve yaratıcı bir gün olabilir. Kendinizi ifade etmek için birçok fırsatla karşılaşabilirsiniz. Sosyal etkileşimleriniz artacak ve çevrenizdekilerle olan iletişiminiz güçlenecek.
Özellikle sanatsal aktivitelere yönelmek hem ruh halinizi yükseltecek hem de yeni bakış açıları kazanmanızı sağlayacak görünüyor. İş hayatında ise liderlik vasıflarınızı sergileme şansı bulabilirsiniz. Ekibinizdeki insanları motive etmek ve projelere yön vermek için doğru zaman. Duygusal ilişkilerinizde ise sevdiğinizle aranızda sıcak bir atmosfer olabilir. Romantik sürprizler planlayarak ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Dinlenmeye ve ruhsal dengeyi sağlamaya özen göstermelisiniz. Bugün içsel huzurunuzu bulmak için meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapmayı düşünebilirsiniz. Unutmayın, enerjinizi dengede tutmak gününüzü olumlu geçirecektir. Bugün Başak Burçları için detaylar önemli olacak. İş hayatında karşılaşacağınız sorunları çözmek için analitik düşünme yeteneğinizi kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan gelen desteklerle üzerinizdeki yükleri hafifletebilir ve projelerinizi daha verimli bir şekilde ilerletebilirsiniz. İlişkiler açısından samimi ve açık iletişim kurmanın önemi ortaya çıkıyor. Sevdiklerinizle derin ve anlamlı konuşmalar yaparak aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Kendinizi ifade ederken dikkatli olun, hislerinizi doğru bir şekilde aktarmanız gerekebilir. Sağlığınıza yönelik alacağınız kararlar sizi daha zinde hissettirebilir. Dengeyi sağlamak için spor yapma veya meditasyon gibi aktiviteler denemek faydalı olacaktır. Gün sonunda elde ettiğiniz huzur ve dinginlik tüm yorgunluklarınızı unutturabilir. Bugün terazi burçları için denge arayışında bir gün olacağa benziyor. İlişkilerdeki uyum ve harmoni gününüzün merkezinde yer alacak mı? Sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman duygu paylaşımını derinleştirmek adına oldukça faydalı olabilir. İş hayatında da ortaklıklara odaklanmak, ekip çalışması ile başarıyı artırabileceğiniz bir dönemdesiniz. Yeni projelerde işbirliği yapmaktan çekinmeyin. Hızla gelişen olaylar karşısında sabırlı kalmanız gerektiğini unutmayın. Ayrıca gündüz saatlerinde sanatsal faaliyetlerle uğraşmak ruhunuzu besleyecek ve yaratıcılığınızı ortaya çıkaracaktır. Akşam saatlerinde ise biraz sosyal hayatınıza zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızla buluşmak veya yeni insanlarla tanışmak size iyi gelecektir. Dengeyi bulmanın bu kadar önemli olduğu bir günde içsel huzurunuzu sağlamayı unutmayın. Sevgili Akrep, bugünün enerjisi seni içsel duygularına yönlendirecek mi ona? Belki de son zamanlarda biriktirdiğin hislerle yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Derin düşüncelerinle ön plana çıkacağın bugün de çevrendekilerle iletişimini artırmak faydalı olabilir. Ayrıca sosyal ilişkilerinde beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Bu durum bazı insanların sana daha yakınlaşmasına yol açabilir. Ancak duygusal sınırlarını korumayı ihmal etmemelisin. İş veya kariyer alanında yaratıcılığını kullanarak yeni projelere imza atabilirsin. İçindeki gücü hissetmek ve bunu özgüvenle dışa vurmak seni destekleyecek etmenlerden biri olacak.
Unutma, duygusal derinliklerin seni güçlü kılıyor. Bu yüzden hislerine güven. Sevgili Yay, bugün enerjin oldukça yüksek ya. Yeni başlangıçlar ve maceralar için harika bir gündesin. İkna kabiliyetin ve yaratıcılığın sayesinde etrafındaki insanları etkilemeyi başarabilirsin. Sosyal ortamlarda yer almak, yeni insanlarla tanışmak için mükemmel bir zaman. Ancak biraz daha dikkatli olmalısın. Beklentilerin gerçekçilikten uzaklaşabilir. Özel hayatında ise partnerinle olan iletişimi güçlendirecek konuşmalara yönelmekte fayda var Doğaşa. Duygularını açıkça ifade etmen, ilişkinin derinleşmesine yardımcı olacaktır. Bugün, özgürlüğüne düşkün ruhun biraz yavaşlayabilir. Bu noktada içsel bir denge bulmalısın. Unutma, yaşamındaki değişim rüzgarlarını olumlu yönde yönlendirmek tamamen senin elinde. Şansın yanında olduğunu bilerek hareket et. Oğlak burçları için bugün, iş hayatında önemli gelişmeler yaşanabilir. Yönetici gezegeninizin konumu, kariyerle ilgili fırsatları önünüze çıkaracak. Bunları değerlendirirken dikkatli olmalısınız. Aceleci davranmak uzun vadede pişmanlık yaratabilir. Özel yaşamınızda ise iletişim ön planda. Partnerinizle yapacağınız derin sohbetler ilişkinizi güçlendirebilir. Hissiyatlarınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin, bu durum aranızdaki bağı kuvvetlendirecektir. Önde. Finansal konularda ise dikkatli olmalısınız Gon. Harcamalarınıza dikkat ederek bütçenizi dengelemekte fayda vardır. Hızlı alınan kararlar maddi sıkıntılara yol açabilir. Önceliklerinizi gözden geçirin ve gereksiz harcamalardan kaçının abi. Günün genelinde dengede kalma çabası içinde olacaksınız. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri günün stresini atmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, ruhsal denge hayata olumlu bakmanıza yol açar. Bugün Kova burçları için yeni fırsatlarla dolu bir gün. Sosyal ilişkilerinizde sürpriz gelişmeler ve beklenmedik karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan birinin hayatınıza yeni bir bakış açısı katması mümkün. Bu durum, kendinizi daha özgür hissetmenizi sağlayacak. İş hayatınızda yaratıcı düşüncelerinizi ön plana çıkarmaktan çekinmeyin. Fikirlerinizi açıkça ifade etmek, size yeni projelerde kapılar açabilir. Bugün yapıcı eleştiriler alacak ve bunları geliştirici bir şekilde kullanabileceksiniz Kiyon. Duygusal ilişkilerde ise partnerinizle derin ve anlamlı konuşmalar yapmak için uygun bir zaman. İçsel hislerinizi paylaşarak aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Kendi ihtiyaçlarınıza da dikkat etmeniz gerektiğini unutmayın. Kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Genel olarak bugün iletişim kurmak ve yeniliklere açık olmak hayatınızı daha canlı hale getirecek. Kendinizi ifade etmenin yollarını bulduğunuzda hayatın sunduğu güzellikleri daha net görebileceksiniz. Sevgili balık, bugün duygusal derinliklerinizi keşfetmek için harika bir zaman.
İçsel düşüncelerinizle yüzleşmek ve kendinize yeni hedefler belirlemek isteyebilirsiniz. Sanat veya yaratıcılıkla alakalı bir etkinliğe katılmak, ruh halinizi yükseltebilir ve ilham kaynağı olabilir. İlişkiler açısından bugün empati yeteneğinizi ön plana çıkaracak anlarla dolu. Sevdiklerinizle samimi ve derin sohbetler yapma fırsatınız olacak parçayı. Bu sayede aranızdaki bağları güçlendirme şansı bulabilirsiniz. Kendinize vakit ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya doğada kısa bir yürüyüş zihninizi arındırmanıza ve iç huzurunuzu bulmanıza yardımcı olabilir. Mantığınızla duygularınız arasında denge kurmaya çalışın, böylece daha sağlıklı kararlar alabilirsiniz.